Merhaba arkadaşlar. Sayı problemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olabildiğince bütün soru tarzlarını göstermeye çalışacağım. Zamanımız yettiği kadar. Şimdi bir diğer sorumuza devam edelim. Diyor ki biz çubuğu 8 eş parçaya bölmek için 21 dakika harcanmaktadır. Bu çubuk 5 eş parçaya kaç dakikada bölünür? Şimdi şöyle bir çubuk düşünelim. 1 ve 2. 2 tane kesme yapalım. Şimdi bakın bu çubuk 3 parça. Ben buradan şunu anlıyorum. Yani bir çubuğu kaç parçaya bölmek istiyorsak bir eksiği kadar bölme yapmamız lazım. Yani burada bakın 2 kere kestik. 2 kesim. 2 kesim. Yani buradan şunu diyorum. 8 eş parça ayıracaksak 7 kesim olacak. 7 kesim. 21 dakikada. 5 eş parçaya yani nedir bu? 4 kesim. Kaç dakika? Çarpıyoruz. 7 çarpı soru işareti. 4 çarpı 21. Her iki tarafı 7'ye bölüyorum. Gitti. 21'i 7'ye böldüm. 3. Demek ki 4 çarpı 3'ten 12. Bizim bir çubuğu 5 parça ayırmamız için gerekli zaman dilimimiz neymiş? 12'ymiş. Şimdi geçiyoruz bunu. 14. sorumuza gelelim. Yani soru tarzı 14 değil arkadaşlar. Bazen biliyorsunuz aynı sorular çözdüğüm oluyor arka arkaya. Şimdi gene böyle bir soruyu tarzını oran orantıda çözmüştük. Burada da göstermek istiyorum. Diyor ki kilosu 2A artı 10 lira olan bir çekirdekten 400 gram alan bir kişi. Şimdi kilosu 2A artı 10 liraymış. 400 gram alan bir kişi A eksi 100 lira para ödüyormuş. Şimdi ne yapmamız lazım? Şöyle diyeceğiz. 1000 gramı 2A artı 10 sa 400 gramı A eksi 100'dür diyeceğiz. Şöyle. Sonra çarpalım bakalım. Şimdi ben şurada direkt şu sıfırları sadeleştirmek istiyorum. İşlem kalabalığı yapmasın diye. 4 çarpı 2A artı 10 eşittir 10 çarpı A eksi 100. Çarpıyorum, içeri dağıtıyorum. 4 çarpı 2 8A artı 4 çarpı 10 40 eşittir 10 çarpı A 10A eksi 10 çarpı 100 1000. 8A'yı 10'un 10A'nın yanına, 1000'i 40'ın yanına atıyorum.
10A eksi 8A eşittir 1000 artı 40. 2A eşittir 1040. Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. A eşittir. Ne yapar buradan? 520 yapar. Yani bizim A'mız 520'ymiş. Geldim ben yukarıya soruya. Neden gelemiyorum? Diyor ki buna göre 2 kilogram çekirdek alan bir kişi ne kadar öder? A neydi? 520 idi. Şurada kilosu ne kadarmış? 520 çarpı 2 artı 10. Ne yapar buradan? 1040 artı 10'dan 1050. 1050 lira. Bayağı güzelmiş parası. Yalnız yani onu da şey yapmayalım. 1050 liraymış. 2 kilo alırsa ne yapar bundan? 1050 çarpı 2 eşittir 2100 TL yapar. Bunu bence var ya kuruş olarak verilmiş soruda. Yani çok garip bir çekirdeğin kilosunun 1050 lira olması. Allah Allah. Neyse biz diğer sorumuza geçelim. Tabii ki sorunun mantığına bakmayacağız burada. Biz anlamaya bakacağız. Şimdi 15. soru tarzımıza geçiyoruz. Yine aynı bir soru. Evet bakalım bunda kaç lira çıkacak baharatın kilosu. X gramı 40 lira. X gramı 40 liraysa 3x eksi 150 gramı da 90 liraymış. Tamam mı? Çarpıyoruz. 90 çarpı x eşittir 40 çarpı 3x eksi 150. Geldik aşağı. 40 çarpı 3x 40 çarpı 150. 90x eşittir 40 çarpı 3 120x eksi 15 çarpı 4 60 1 2 2 0. Bakın çarpmaları da böyle direkt yapabilirsiniz. Tabii şurada yazıları düzgün yazalım. Sonra 6000'i karşıya atıyorum. 90'ı da buraya atıyorum. Diğer karşıya. 120 eksi 90x 120x tabii bu eşittir 6000. 6000. 120'den 90'ı çıkarıyoruz. Bir dakika şurada bir hata mı yaptım? Hemen dönüyorum. Tamam doğru yazmışız. 30x eşittir 6000. Sıfırlar gitti. Şöyle. Her iki tarafı 3'e böldüm. Bunlar gitti. X eşittir. 6'yı 3'e bölersiniz 2. Diğer direkt sıfırları yanına yaklaştırırsınız. Şimdi biz bu x bulduğumuz neymiş ona bakalım. X gramıymış. Yani x'i kaç bulduyduk biz? 200.
200 gramı 40 liraysa 600 gramı ne kadardır? Şöyle bir tavsiye vereyim. Bu bunun kaç katı? 3 katı. Bu bunun da 3 katı. X eşittir 120 diyebilirsiniz. Ya da 200'ü 40 ise 600'ü kaçtır dersiniz. İçler dışlar çarpımı yaparsınız. 200 çarpı x eşittir 40 çarpı 600. Sıfırlar gitti. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Bunlar gitti. Bu da gitti. 6 2'ye böldüm. 3. 4 çarpı 40 çarpı 3 120 TL'ymiş bu. Evet, yine bir değişik bir fiyat tarzımız. 15 çözdük. Şimdi 16 şöyle daha devam varmış. Ha, tamam. 15 çözdük. 16'ya geldik. Heh. Şimdi sorumuz şunu diyor. 40 daireli bir apartmanda bazı daireler 3, bazıları da 4 odalıymış. Bu apartmanda, yani bu sitede toplamda 135 oda olduğuna göre 3 odalı daire sayısı nedir? Şimdi 3 odalı ve 4 odalı olarak ikiye ayıralım. 3 odaları sorduğu için x diyorum. Diğerine de 40 eksi x diyorum. Sonra bu sitede toplam 135 oda olduğuna göre, yani 3 çarpı x artı 4 çarpı 40 eksi x eşittir 135. Aşağı geldim. 3x artı 4 çarpı 4 16, bir de 0 ekliyorsunuz. Eksi 4x eşittir 135. 3x eksi 4x, 3x eksi 4x eksi x artı 160 eşittir 135. Şimdi 135 buraya atıyorum. Eksi x'i karşıya atıyorum. 160 eksi 135 eşittir x. Buradan ne gelir? 135, 100, 140 olsa 20, 25 gelir. 25 eşittir x. Yani 3 odalı daire sayısı 25. 4 odalı daire sayısı da işte kaç kalıyor? Ben yazalım. O da 15 geliyor. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza devam ediyoruz. Anlamadığınız şeyleri mutlaka yoruma yazın. Ve her zaman dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. 16, bunu çözdük. 17. Bol bol soru çözün tabii ki de. Bol bol soru çözmek de önemli. Bir de mesela çözemediğiniz soruları şey yapın. Yani çoğu kaynağın zaten oluyor çözümleri internette. Veya o da olmadı. Bakın mesela zaten çoğu hepsi bir yerden sonra şeydir. Birbiriyle benzerdir. Yani mesela bir sorunun rakamları değişikti. Mesela burada vermişiz ya bunları. Yani onların başka bir tarzını verir. Size önünüze koyarlar yani ısıtıp ısıtıp. Tabii bu soruları da yazarsanız kendiniz. Yani o çalışırken onlara da bakabilirsiniz hemen hızlıca.
Şimdi diyor ki bir çiftlikte horoz ve tavşanların başları toplamı. Şimdi horoz ve tavşan başları toplamı, yani bildiğimiz kafaları toplamı. Kafa 41'miş. Ayakları toplamı. Aha. Şimdi horozun kaç ayağı vardı? Tavşanın kaç ayağı vardı? Ona girmeyelim. Şimdi horozun 2 ayağı vardır. Tavşanın 4 ayağı vardır. Kaç tane tavşan vardır diyor. X tane tavşan olsun. 41 eksi x tane de, yani iki başlı horoz yoktur herhalde işlerinde. Yani öyle bir mutasyonlu varsa bilemeyiz, onu söylemeleri lazım. 41 eksi x dedik. Sonra toplam sayısı 92'ymiş. Yani 2 çarpı 41 eksi x artı 4 çarpı x eşittir 92. Sonra geldik. 2 çarpı 41 ne yapar? 82 eksi 2x artı 4x eşittir 92. 82 eksi 2x artı 4x artı 2x eşittir 92. 82'yi karşıya eksi olarak atıyorum. 2x eşittir 92 eksi 82. Devam ediyorum. 2x eşittir 10. X eşittir buradan 5 olarak gelir. Yani 5 tane tavşanımız varmış. Evet arkadaşlar. Şimdi bu soruyu da bitirdiğimize göre bu videomuzu da burada bitirelim. Devama gelecek, merak etmeyin. Biraz uzun olacak bu problemler serisi zaten. Yani sayı problemleri de hepsini ayrı ayrı atacağım, merak etmeyin. Biliyorsunuz zaten bir konuyu tamamen atıyorum bir gün içinde. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bol bol soru çözün. Videolarda anlamadığınız yere yorum kısmına yazın. Görüşmek üzere.